Şehit Onbaşı Hakan Yutkun Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için ikiyi, on birinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için üçü, on ikinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için dördü, dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için beşi, on birinci ve on ikinci sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için altıyı tuşlayınız. Operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Şehit Onbaşı Hakan Yutkun Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için ikiyi, on birinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için üçü, on ikinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için dördü, dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için beşi, on birinci ve on ikinci sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için altıyı tuşlayınız. Operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Şehit Onbaşı Hakan Yutkun Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için ikiyi, on birinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için üçü, on ikinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için dördü, dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için beşi, on birinci ve on ikinci sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için altıyı tuşlayınız. Operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Şehit Onbaşı Hakan Yutkun Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için ikiyi, on birinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için üçü, on ikinci sınıflardan sorumlu müdür yardımcısı için dördü, dokuzuncu ve onuncu sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için beşi, on birinci ve on ikinci sınıflardan sorumlu rehber öğretmen için altıyı tuşlayınız. Operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz.